Polemik.
Aa, daha değişik bir konuya gireceğim.
Niye ben ilk burayı söyledim. İlk burayı söylemene rağmen seni seviyoruz falan dediler.
Şimdi polemik ayrı bir şey. Kuretülen de onlara dağılımlı olduğu için Kuretülen'i bize göre daha çok seviyordur o.
Daha değişik bir konuya gireceğim. Misafirler geliyor. Biz bir bilgi almıyoruz ama hani böyle
Evet, beni çok seviyorlar. Bugün gelen misafirler dedi ki mesela
Ağzından kaçıran oluyor.
laf arasında söylüyorlar.
Çünkü çok kızdırıyoruz onlara.
Laf arasında bir şey söylüyorlar.
Evet, ağzından kaçıran oluyor.
Şimdi mesela hani burada geldiler Abidin Bey bilmem ne yok internet kafe ailemi falan karıştırdılar.
Tamam.
Bu tarz şeyler geldi kulağıma. Çok ucuz şeyler.
Hala mı yapıyorlarmış?
Ha başka şeyler böyle çok çirkin şeyler anlatabiliyor muyum? Artık girmiyorum. İstedikleri kadar karalamaya çalışsın. Dışarıda bu operasyonları yapmaya kalkan kişilerin de kim olduğunu bilmiyorum. Ama çok ciddi suçlamalar. Hani o bir kişiden çıkıyor sonra büyüyor herhalde. O bir kişi öyle bir günah işliyor ki o bir kişi ve arkasından çanak tutan insanlar gerçekten hani Allah katında çok büyük günah işliyorsunuz. Çok acayip şeyler geliyor kulağıma abi. Ama şöyle bir şey söyleyeceğimi beklemesinler.
boğazlarım çok açıldı ki.
Beddua falan edeceğimi beklemesinler Abidin Bey gibi.
Bu arada elbise için teşekkür ederim.
Ben asla öyle bir şey demiyorum.
Çok sağ ol.
Bu tarz giren birine,
Sen o ayakkabıdan almak
Bu
bu tarz
istiyorum.
elbiseyi nerede giyeceksin?
bel altı vuran, buralardan
Onu getirmişsin.
Bak lazım olur.
nemalanmaya çalışan zihniyetteki
Bir dahaki yemekte de
Bir
insan ve ona çanak tutan insanlara
siyah giyerim. <laughs>
daha giy bakayım topu.
ben bir şey demiyorum.
Onlardan alalım ya. Alalım.
Özür dilerlerse
Alalım bakalım geçen.
Para kazanalım.
yine de affedeceğim onları.
Çok pahalı.
Yani anlatabiliyor muyum abi? Bu kadar ucuz şeyler olmaz.
20 lira falan bulurum.